Merhaba, bu videoda CONSUS Enerji halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle alsat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. on dört on beş Nisan tarihlerinde talepler toplanacak. Saat aralığına dikkat edelim. on dört Nisan saat on otuzda başlanıp on beş Nisan saat on üç sıfır sıfırda talep toplama sona erecek. Bir lot dört buçuk lira. İskonto oranı yüzde yirmi. Toplam yüz on beş milyon beş yüz bin lot dağıtılacak. Halka açıklık oranı yüzde otuz, halka arz büyüklüğü beş yüz on dokuz milyon yedi yüz elli bin lira. Verdiğim bütün oran ve tutarlara ek dağıtım dahil. Yıldız Pazar'da işlem görecek, dağıtım türü eşit. Bütün banka ve aracı kurumlardan katılabiliyoruz. Hisse alır gibi konse kodu ile talep girişi yapıyoruz. T bir, T iki bakiyeler kullanılabilir. Bloke teminat kullanılmayacak. Kaç kişi katılırsa kaç lot düşer tabloda lot ve T L karşılıklarını gösterdim. Katılmak istediğiniz miktara kendiniz karar verirsiniz. yüz seksen günlük bedelli yapmama, satmama taahhütleri verilmiş. Fiyat istikrarı otuz gün uygulanacak. CONSUS Enerji Şirketi enerji üretimi satışı yapıyor. Biyokütle enerji satışı toplam satışların yüzde ellisini oluşturuyor. Dağıtık enerji yüzde yirmi dokuz paya sahip, güneş enerjisi yüzde yedi. Dağıtık enerji dedikleri kısaca şu, şirket enerji üretim santralini tüketicinin bulunduğu konuma kuruyor. Böylece dağıtımdan kaynaklı verim kaybı yaşanmıyor. Şirketin finansal borçları çok fazla, daha kötüsü borcun büyük bir kısmı döviz, daha çok dolar. Zaten halka arz gelirinin yarısı ile kısa vadeli kredilerin kapanması planlanıyor. yüzde kırk ile tesis yapımları ve organik büyüme, yüzde on işletme sermayesi ihtiyacını karşılamada kullanılacak. İşletme sermayesi negatif. Cari oran sıfır nokta elli bir. Her ne kadar şirket aylık tahsilatlarla kısa vadeli borçlarını ödeyebildiğini söylese de cari oranın bu kadar az olması risk barındırıyor. Finansal borçların varlıklara oranı yüzde elli üç, piyasa değerine oranı yüzde otuz dokuz. Enerji şirketlerinde borç genelde fazla oluyor. Hasılat seneler içerisinde artmış, net kar iki bin on dokuzda zarardayken iki bin yirmi bir otuz üç milyon karla kapanmış. F K'ya oranlarsak elli civarı yapar. Borsada daha düşük F K'lı, daha az borçlu birçok şirket var. Sırf halka arz olduğu için ve eşit dağıtım olduğu için düşünülebilir. Hoşça kalın.